Pusula kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Survivor iki bin yirmi yarışmacılarının en zenginlerini derledik. Videomuza geçmeden önce bize destek olmak için videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. sekiz numara Yasin Obuz. Yasin Obuz yirmi bir Kasım bin dokuz yüz seksen sekizde Diyarbakır'da doğmuştur. Üç kardeşi olan Yasin Obuz çocukluğundan beri spor yapıyor. İlk spor lisansı bin dokuz yüz doksan sekizde çıkmıştır. Amatör ve profesyonel olarak futbol oynamıştır. Bunun yanında çocukken iki yıl jimnastik yaptı. Voleybol ve basketbolda oynadı. Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde Spor Bilimleri Fakültesi'nde okudu. Üniversite yıllarında spor olarak fitness yaptı. Üniversitede mutfağa merak saldı ve yemek öğrenmeye başladı. Yemek yaparken mutlu olduğunu fark eden Yasin, bir dönem Rusya'da yaşadı. Yaklaşık olarak yirmi ülke gezdi. Gittiği ülkelerin mutfak kültürlerini, eğlence tarzlarını, yaşayış biçimlerini gözlemledi. Küçük bir işletmesi var ve geçen sezon MasterChef yarışmasına katıldı. Oradan da Survivor'a seçildi. Eğlenceli yapısıyla dikkat çeken Yasin Obuz bir dönem Yemekteyiz'de de yarışmıştı. Yasin Obuz, MasterChef'in finaline haftalar kala Batuhan Bayır'la elemeye kalarak yarışmaya veda etmişti. Sadece kendisine ait olan işletmeden aylık kazancı otuz bin liradır. Toplam serveti bilinmemektedir. yedi numara Barış Murat Yağcı. bin dokuz yüz doksan bir yılında İzmir'de dünyaya geldi. Eğitimini Bahçeşehir Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünde tamamladıktan sonra Anadolu Üniversitesi Spor Yönetimi bölümünde eğitimini ikinci kez devam etmektedir. Hayatının dönüm noktası olan Efes Pilsen Spor Kulübü'nde profesyonel olarak basketbol oynadı. Sakatlandıktan sonra basketbol hayatına veda etmek zorunda kalan Barış Murat Yağcı bir dönem modellik yaptı. Yarışmacının net olmamakla birlikte yaklaşık bir milyon dolar serveti vardır. altı numara Mert Öcal. Mert Öcal yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen iki tarihinde İstanbul'da doğdu. Best Model of Turkey'de seçildikten sonra iki bin dört Best Model of the World yarışmasını kazandı. Daha sonra Görgüsüzler, Oyun Bitti, Asla Unutma, Nehir, Doktorlar ve Rüyalarda Buluşuruz gibi çeşitli dizilerde rol aldı. Yurt dışında ve yurt içinde birçok katalog ve defilelerde görev aldı. En son Arka Sokaklar dizisinde Tarık rolüyle izleyici karşısına çıktı. Bir Passat model arabası ve iki evi olduğu biliniyor. Toplam değerleri yaklaşık bir milyon lira.
beş numara Elif Yıldırım Gören. Elif Yıldırım Gören on dört Şubat bin dokuz yüz doksan yılında Bursa'nın İznik ilçesinde doğmuştur. dört yüz metre engelli yarışında uzmanlaşmış kadın koşucudur. bir yetmiş boyunda ve elli beş kilo olan Elif Gören, iki bin on iki yaz olimpiyatlarındaki dört çarpı dört yüz metre bayrak yarışı etkinliğine katılan en genç milli atletizm takım üyesi olmuştur. Elif Yıldırım Gören'in serveti bir milyon üç yüz bin dolardır. dört numara Derya Can Göçen. Türk dalgıç, dünya serbest dalış rekortmeni ve milli sporcu Derya Can Göçen on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde Çanakkale'de dünyaya geldi. Çanakkale'de dünyaya gelen Derya Can, lisans eğitimini Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra beden eğitimi öğretmenliği yapmaya başladı. Spor hayatı sekiz yaşında atletizm ile başladı ve Çanakkale bölgesinde düzenlenen yarışmalarda birçok madalya kazandı. Lise yıllarında tekvando ile tanışan Derya Can, iki bin olimpiyatları kadrosuna seçilmeyi başardı. Serbest dalışta beş dünya rekoru elde eden milli sporcu kırktan fazla Türkiye rekoru kırdı. Dünya şampiyonalarında ise birçok madalyası var. Bu dalda Türkiye'de milli takıma en çok seçilmiş ve uluslararası alanda madalya kazanan ilk kadın sporcu unvanını taşıyor. Tek nefesle yüz on bir metreye dalabiliyor, nefesini altı buçuk dakika tutup havuzda yatay olarak iki yüz dört metre yüzebiliyor. Kendisinin şu anda bir buçuk milyon üç bin beş yüz dolar serveti vardır. üç numara Aycan Yanaç. Aycan Yanaç yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Almanya'da dünyaya geldi. Ülkemizde A Milli Kadın Futbol takımında forma giyen sporcu forvet mevkisinde oynuyor. Futbola Nürnberg'le başlayan Aycan Yanaç kariyerine daha sonra Köln'de devam etti. Türkiye Kadın U on dokuz takımına kabul edilen Yanaç ilk kez dört Ağustos iki bin on beşte Bosna Hersek'e karşı UEFA Geliştirme Turnuvası maçında oynadı. iki bin on altı UEFA on dokuz yaş altı Kadınlar Şampiyonası elemelerinin ilk maçında yer aldı. yedi Nisan iki bin on sekizde Estonya ile dostluk maçında Türkiye Kadın Milli Takımında ilk kez çağrıldı. Survivor'da yarışan Aycan Yanaç'ın yaklaşık serveti iki milyon yüz bin dolar. iki numara Parviz Abdullayev. Parviz Abdullayev beş Ocak bin dokuz yüz seksen altı yılında Azerbaycan'da dünyaya geldi. Şimdiye kadar profesyonel olarak elli beş dövüşe katıldı. Bu dövüşlerin kırk dokuzundan galibiyetle ayrılırken altısında mağlubiyet yaşadı. iki bin on yılında Azerbaycan'da yılın ilk on sporcusundan biri ilan edildi. Parviz Abdullayev, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından spordaki başarısından dolayı yeni bir daire ile ödüllendirildi. Parviz Abdullayev iki bin on bir yılından bu yana Kobra Kickbox Kulübü'ne liderlik ediyor. Evli ve iki çocuğu vardır. Kickboksçunun serveti tam olarak iki milyon iki bin beş yüz bin dolardır. Sadece çıktığı maç başına dört bin dolar almaktadır. bir numara Sercan Yıldırım. beş Nisan bin dokuz yüz doksan tarihinde Bursa'da dünyaya gelen Sercan Yıldırım, Fatih Karagümrük'te forvet santrafor mevkiinde görev yapan Türk milli futbolcudur. Sercan Yıldırım iki bin altı senesinin ilk bölümünde ise kariyeri için önemli adımlar atmaya başladı. Türkiye on altı yaş altı milli takımı ile İzmir'deki Ege turnuvasına katıldı. Takımın oynadığı tüm maçlarda gol atan Sercan sırasıyla Belçika, Norveç ve Hollanda ağlarını birer kez sarstı. beş üçlük skorla kaybedilen Ukrayna karşılaşmasında iki gol atan oyuncu, Hollanda ile oynanan ikinci maçta bulduğu gollerle takımını iki birlik galibiyete taşıdı. Turnuvayı beş maçta bulduğu altı golle tamamlayan Sercan Yıldırım, gol kralı ve en değerli oyuncu olmayı başardı. Sercan, Türkiye A milli forması olmak üzere toplam altmış dört kez milli formayı giydi ve müsabakalarda otuz üç gol kaydetti. Futbolcunun servetinin üç buçuk milyon dolar olduğu biliniyor.